Denizli'nin Pamukkale ilçesinde bulunan Laodikeia Antik Kenti'nde 2011 yılında yapılan kazılarda önemli bir yapı açığa çıkarıldı. A evi olarak adlandırılan ve yaklaşık 2000 metrekarelik bir alana yayılan bu ev, 1. yüzyıldan 7. yüzyıla kadar kilise olarak kullanılmış önemli bir yapı, Laodikeia'nın en önemli tarihi yapılarından birisi olarak değerlendirilebilir. Suriye Caddesi'nden kuzeye doğru ayrılan iki ara sokağın arasındaki alanın tamamını kapsamakta. Mimari özellikleriyle çok zengin kişilere ait olduğu düşünülmekte ve çevresinde toplam 47 mekan, 5 dükkan ve 2 koridor ortaya çıkarılmış. Birçok sikke, mermer, cam, kemik ve metal bulgular da yine bu bölgede ele geçirilmiştir. Laodikeia'ya gelenlerin genelde kiliseyi ve tiyatroları gördüğünü düşünecek olursak, burası da önden geçilip gidilmemesi gereken önemli bir tarihi yapıdır.